Bravo, bravo. Bak.
Merhabalar. Öncelikli olarak yine her sene olduğu gibi Türk Havacılık ve Uzay Sanayi olarak dolu dizgin ve dolu dolu Teknofest'e geldik. Karadeniz ilk başta helikopter tasarım yarışmasıyla başladı Trabzon'da. Orada sunumlarımızı gerçekleştirdik. Sonrasında da Samsun'da gençlerimize, çocuklarımızla ilgi duyan küçüğüyle yaşlısıyla herkesle ilgi duyabileceği nitelikte içeriklerle hazırlayarak buraya geldik. TUSAŞ standımızda öncelikli olarak gelişim atölyelerimiz var. İlkokul çağından ortaokul ve lise çağındaki insan kardeşlerimizi gelişim atölyelerinde hem kodlama hem onların pratiklerini gerçekleştirebileceği nitelikte işler yapıyoruz. Kariyer standlarımız var. Her ilgi alanından ilkokuldan lise, genç profesyoneller ve profesyonellere yönelik birçok kariyer standımız var. O standlarda kendilerine adresleyebileceği nitelikte kardeşlerimiz, çalışma arkadaşlarımız yardımcı oluyorlar. Deneyim alanlarımız geçen Teknofest Azerbaycan'da Milli Muharip uçağımızın simülatörü vardı, VR simülatörü. Bu sene ilk defa Teknofest'te 360 derece nitelikte bir simülatörümüzde de buraya getirdik. Arkamızda olan simülatörümüz Kişinin uçaktaki hareketlerine göre 360 derece dönebilecek nitelikte bir deneyimi yaşatabiliyor. Gençlerimiz çok eğleniyorlar. Tabii ilkokul çağı için biraz daha uygun olmayabilir ama lise çağındakilere, daha üst seviyedeki kardeşlerimizi çok keyifli vakit alıyorlar. Burada uzun kuyruklar oluyor. Bu da bizi heyecanlandırıyor. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi olarak her Teknofest'te bir yeniliği, bir farklı deneyimi kardeşlerimize, çocuklarımıza, 7'den 70'e bütün kardeşlerimize ulaştırmaya çalışıyoruz. Tabii dışarıda platformlarımız var, uçuş gösterilerimiz var. Ayrıca bu sene ilk defa yıl boyunca biz Gökbey ve Hürkuş müzikalimizi gerçekleştiriyorduk 21 ilde. İnşallah bu senenin sonunda 81 ile çıkarıyoruz. Ana sahnede Gökbey ve Hürkuş müzikalimizde her gün oynatıyoruz. Gençlerimiz, çocuklarımız bu işlerden çok büyük keyif alıyorlar.